Bir torbaya birden yediye kadar olan tam sayılarla numaralandırmış yedi top konuyor. üç oyuncu bu torbadan sırasıyla ikişer top alıyor. Sonra her bir oyuncunun aldığı iki topun üzerinde yazan numaraların toplamı o oyuncunun oyun puanı olarak belirleniyor. Oyuncuların oyun puanları ardışık tek sayılardır. Buna göre bir, dört, yedi numaralı toplardan hangisi kesinlikle alınmıştır? Arkadaşlar oyuncuların aldığı puanlar ardışık tek sayılar olduğu için bir, üç, beş olabilir. Aldığı puanlar iki topun üzerindeki sayıların toplamıydı. bir olabilmesi için sıfıra bir olması lazımdı. Fakat topların arasında sıfır yok. O halde sayımız bir, üç, beş değildir. üç, beş, yedi olsun. İki topun üzerindeki numaraların toplamı puanı veriyordu. O halde üç için bir ile iki topları alırsak bir artı ikiden üç. Numaraların toplamı üçü veriyor. Peki puanı beş olan oyuncu hangi topları seçebilir? dörde bir olabilir veya ikiye üç olabilir. dört ile biri alalım. Fakat birinci top yok. Zaten almışız. O zaman üç ile ikiyi alalım. Bakın iki de yok. ikiyi de almışız. Demek ki sayımız üç, beş, yedi de değil. O halde sayımız beş, yedi, dokuz olabilir. Bakın beş için bire dört veya ikiye üç alabiliriz. bir ve dört numaralı topları alalım. Bakın yedi için bire altı olabilir. biri zaten almışız. üçe dört olabilir ama dördü de almışız. Demek ki iki ve beştir. O halde iki ve beş numaralı topları da alalım. Evet, iki ile beşi de aldık. dokuz için de altıya üç alabiliriz. Bakın toplardan hangileri kesinlikle alınmıştır diyor. yediyi almadık. Demek ki üçüncü öncül yanlıştır. Peki arkadaşlar sayımız yedi, dokuz, on bir de olabilir. Buradaki amacımız arkadaşlar yediyi zaten eledik. bir ve dördü de almasak da bu işlem sağlıyor mu? yedi için beş ile ikiyi alalım. beş ile ikiyi aldık yedi için. dokuz için altıya üç alabiliriz. dokuz için de altıya üç aldık. Ve on bir için de mecburen yediye dört seçmemiz lazım. yediye dördü de aldık. Bakın bu sefer de bir dışarıda kaldı. Numaralı toplardan hangileri kesinlikle alınmıştır diyor. biri de almamışız ama her defasında dördü aldık. Demek ki cevabımız B şıkkıdır. Bu soruyu başka yoldan da çözebilirdik arkadaşlar. Hatta daha kısa bir yolu da vardır. Ama detaylı anlatmak istedim. Çünkü